Ne verebilirim ki ya? Biliyorum bakıyorsun öyle suratıma da.
Erin tipe bak.
Vallahi bilemedim ki sana şimdi burada ne hediye versek. Ya ben yerim kafanı. O kafanı yerim lan o kafanı. O kafa ne lan o kafa? O kafa. Aaaa!
Üzüldü bak. Üzüldü köpek.
Çık, çık,
Niye bağırıyorsun köpeğin önünde?
Çık dışarı çık çık.
Kovuldun Erik.
Çık dışarı çık. Çık dışarı çık. Ah.
Kasık mı problemi hocam?
Anan İçgüdülerimi kullansaydım senin imposter olduğunu söylerdim.
İçgüdülerim...
<laughs> Ama kullan...
Ayhan. Önüme ışınlandı ama. Önüme ışın. Ayhan engineer mısın Ayhan abi?
Evet engineer'im.
Başka engineer olduğunu söyleyen var mı?
Ne oldu lan orada?
Var mı başka engineer'im diyen?
Kanka, eleman Önümüze vent at.
Elime şunu aldınız simsiyah olsun arka plan. Abi sal yayını ya. Bak V R'dan gördüm yemin ediyorum bak çok kötü ederim seni ha. Zaten burada yaptığımız işlere bak. Oğlum V R'dan kızmak da çok güzel lan. Ne haber lan Cinos diye. Kesin vardır bunun ayarı ya chat. Şarkı da senin için geliyor o zaman.
Dur tamam bunu da dinleyeyim de gidelim.
Ne yapıyorsun oğlum? Deliye bak. Hareketlere bak kanka. Kanka dansı kes.
Hazırız. Dans kes. Ne yapıyorsun sen?
Tokat atsana bir tane.
He's uh, I don't.
Onunu nereden çıktı lan o ses bana? Wow wow wow. Herkese merhabalar. Nescafé üçü bir Arada Ice ile güzel, sevimli, e, heyecanlandırıcı bir projeye başlıyoruz. E, böyle öldüren, bunaltan, insanı sıkan bir yaz sıcağında Nescafé üç bir Arada Ice ile böyle bir işbirliğine girmek beni de çok sevindirdi. Neden olduğunu soracak olursanız da anlatmama gerek yok herhalde. Hocam daha fazla ee, konuyla ilgili detay vermek gerekirse şu anda çok fazla size bir duyurum yok. Ee, ama benim ve Nescafé üçü bir Arada hesaplarını e, takip ederseniz konuyla ilgili tüm detaylara oralardan ulaşacaksınız. Takipte kalın. Sizi güzel şeyler bekliyor. Görüşürüz.
Ne bekliyorsun? Hijyen mi bekliyorsun?
Ya az önce o Berke o mantarlı ayaklarıyla gezdi la orada.
Abi tost makinesinin zeminine koyuyorum, yanlış anlaşılmaz.
Heh.
Şu şeyin
Onda mı kalmış lan?
Ne yapıyorsun Ahmetçim? Şifa mı hazırlıyorsun oralarda ellerinle?
Şifa mı hazırladın ustam?
Ne yapıyorsun ustam? Sen bize şifalar mı hazırlıyorsun? Neler hazırlıyorsun bakalım? Sen bizi doyuracak mısın bakalım bugün?
Vallahi bu evi ben doyuruyorum.
Bu kadar mühendisi toplamışız. Bir tane internet mühendisi var mıdır? Çok acil bir sorum olacak kendisine.
İnternet mühendisi Buluruz.
O ne ya?
İnternetten
Bulsana be.
Benim kuzen internet mühendisi.
Ben daha ne yapabilirim aga, sen söyle. Kanka bu olmamış bu arada ha bu mesaj.
Hocam ben öncelikle bir selamım geldi bana. Telefon açtılar. Alo alo.
Tamam.
Ee, Yozgat'ın gülü Sarıköy grubuna selam olsun buradan.
Alo.
At.
Adamları etiketlemez ama e, demirleri etiketler. Şey etiketler ne ya, etkiler.
<laughs> Demir etkiler.
Demirleri etiketler ne ama?
Etiketler ya.
Discord'um
Etkiler.
Benimki de bozuldu ya.
Of. Ahmet atarak tekrar alalım.
Ahmet. Deneyeyim. Baba zorluyor bu ya. Bu harbi.
Hadi hadi sen de Sir John. Sir John. Allah Allah! Helal be! Senin de topal bu gece de burada kal. Ra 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 ram ram ra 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 ram ram ra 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 ram ram ra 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 ram ram. Sallıyorum.